Bu uğurda canını veren tüm maden sabırlar, ailelerine sabırlar diliyorum. Ben tekrardan tüm madenci kardeşlerimize
4 Aralık Dünya Madenciler Günümüzü kutluyorum. Hepimize kazasız belasız, keyifli, huzurlu, verimli çalışmalar diliyorum. Hepimizin de bildiği gibi ülkemiz enerji konusunda dışa bağımlı. Çıkartacağımız her bir ton kömüre ülkemizin ihtiyacı var. Bu bilinç ve şuurla çalıştığımızı biliyorum. Yine bu şekilde çalışarak verimli bir şekilde, uygun bir şekilde iş sağlığı ve güvenliğine dikkat ederek yer altından çıkan en değerli madenin insan olduğu bilinç ve şuuruyla çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bugüne kadar yer altındaki çalışmalarda, yer üstündeki çalışmalarda ve ülkemizin bugünlere gelmesinde canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ayrıca Sayın Bakanımızın da sizlere selamları ve saygıları var. 4 Aralık Dünya Madenciler Günü'nü kutluyor. Hepinize başarılı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. إنما أنا نذير مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا رحيم. واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Geçmişten günümüze kadar madende çalışıp da vefat eden kardeşlerimizin, abilerimizin, amcalarımızın ruhlarına hediyeler eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şehadetlerini makbul eyle ya Rabbi.
Şimdi rahmetli olan madencilerimiz oldu. Hepsine Allah rahmet eylesin. Madencilik gerçekten zor bir sanat. Ülke ekonomisine katkı sağlıyor aynı zamanda. Bütün arkadaşlarla orada herhangi bir şey olsa birbirimizin hemen müdahale etmek zorundayız zaten.
Şimdi öyle bir şey ki hayatımızı burada harcadık yani. Çoluk çocuğumuzun nafakasını kazanmak için, onları vatana millete hayırlı bir evlat olması için burada mücadele ettik. 37 senemizi verdik bu zor şartlarda. Niye? Çoluk çocuklarımız da daha iyi şartlarda yaşasın, vatanımıza milletimize de hayırlı bir nesil yetiştirmek için mücadele ettik. O zaman kazaya maruz kalırız. Şartlar onu gerektiriyor. Çünkü nedir? Oradaki kömürü alıyorsun, tavan ister istemez ne yapıyor? Göçük veriyor. Burada dikkatli olmazsan kazalanma riski her zaman var. Onun için tabii ki ailemizde, arkadaşlar bir şekilde hayırlı işler, Allah kazasız belasız çalışmak nasip etsin diye birbirimize zaten bu telkinlerde bulunuyoruz.
Bütün madenci kardeşlerimizin 4 Aralık Madenciler Günü'nü kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını istiyorum.
Abi ben şey sormak istiyorum. Siz sadece yer altında kömür çıkartmadınız, depremlerde çok büyük rol oynadınız.
Evet.
Yani onlardan biraz bahseder misin? Canlara umut oldunuz.
Anlatılmaz, yaşanması lazım. Orası bir cehennem yeri gibiydi. Yani çok zorluklarla mücadele ettik. Bütün madenci kardeşlerimiz canla başla çalıştı. Elinden gelen her şeyi yaptı. Anlatılmaz dediğim gibi. Yaşanması gereken bir yerdi yani. Madencilik nasıl bir meslek? Korkusuz bir meslek. Yürek isteyen bir meslek.
Siz nerede, ne zaman, kime ne ihtiyaç olsa koşarsınız.
Tabii ki. Her daim, her zaman hazırız zaten. Canla başla mücadeleye hazırız.